Merhaba baylar bayanlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son delirmiştim. Çocuğu aşağı atacaktım, atamadım. Oyun izin <laughs> vermiyor, yoksa atacağım. Baltamı fırlatmıştım, artık onu geri çağırabilirim. Gel yavrum. Nereden geldin bilmiyorum ama gel. Artık şu dağın içine girebiliriz. Dağ bölümü başlıyor arkadaşlar. En gıcık sevmediğim bölümlerden bir tanesi. Ha, böyle mi yürüyorum? Hiç hatırlamıyorum ki.
It's working. She was right.
Come, let us finish this.
Yarayacak tabii. Şu işi bitirelim. Bu dağdan zaten neyse. Oo, bayağı açtık. Ne siyahmış, ne siyah dumanmış ya. Oh. Vallahi içim rahatladı.
Path ahead. Blocked.
Then we climb.
O zaman tırmanırız. Arteus'cum. Yavrum. Zaten şuradan da çıkış yönümüz olacak büyük ihtimal. Hadi bakalım. Atla sırtıma. Hayda bre. Gel yavrum. Bak bak nasıl zıplıyor. Şimdi yol uzun. Kesin sohbet ederiz. Yok ebesi. Gerçi tanrıyız. Ne şaşırıyorsun?
You know, Mother said the giants used to visit the Midgard Mountains before they disappeared.
Allah Allah.
Disappeared.
Yeah, I guess they just up and left one day.
Şu annemizi bir göremedik ya.
No one knows why.
Bence yeni oyunda
Perhaps they returned to their home.
To Jotunheim?
annemizle kesin karşılaşacağız.
Maybe.
Yani eşimiz diyorum, hep yine annemiz diyorum ama kesin olacak yani, ben öyle hissediyorum.
I wonder if the face in the mountain is a tribute to some important giant.
Ee, yeni karanlık.
The mouth! We made it!
More black breath.
Kurtlara mı bastım yanlışlıkla? Pardon. O başta yaptığı güçlü vuruşu ben de diyecektim.
That emblem!
En başta niye yapmadın ki?
It matches the one on the door to Jotunheim and Tyr's temple. The giants did come here.
Devler buraya mı gelmiş?
Şöyle bir aşağı bakalım. Gidişimiz buradan değil mi? Şunu aşağı ineceğiz. Tamam. İyi, gidiş yolumuzu bulduk. Ya biliyoruz yani çoktan tekrar buradan ineceğimizi biliyoruz. Evet. Gıcık bölümler başlıyor arkadaşlar.
Is that a deer?
Niye gıcık olduğunu söyleyeyim.
I don't remember stories of a giant with a deer head.
Yani kasvetli yani içerisi.
Wonder who he is. No way across. But there's a sand bowl.
Şu ne? Önce bir saniye. Ben bir şöyle bir içeri bakayım ben. Ne var ne yok. Right behind mı? Lan! Gençler madem ateşiz o zaman ateşle yüzleşmeye hazır mısınız? Welcome to cehennem. Şunları çocuk vuracak herhalde de daha buraları açamıyoruz. Ne var yukarıda?
Oh, how do you think that got up there?
Ne çıkmış ya yukarı? Kar mı? Şunu bir alalım. Vallahi çocuk düştü sandım içeriden. Bu niye yukarı bakıyor? Ne var ki yukarıda? Abi o kar yağıyor. Ne yukarı çıkmış olabilir ki? Yukarıda bir şey mi var? Yo. Sanki bir şey var orada. Şimdi çocuğum şuna bir vur bakayım. Vur vur. Yok ya bu çocuk tamam. Sıkıntılı.
A floor boy.
That doesn't mean anything.
Zemin evlat.
Something's missing.
Bir şey eksik mi?
Think there's a second...
What does it say?
No yoked beast, nor fearful thrall, nor rooted tree doth know my call.
Hmm.
Hmm. Ne bu? İşte ona basacağım ama.
Nothing.
O zaman şunu alalım. Al bunu. Şurada yol yok değil mi? Tamam. Şuraya koyalım. Şimdi vur. Vay, tek atışta vurdun. Hadi iyisin. Şimdi birleştirelim. Şimdi akıllıysa ikisini birleştirir. E, ne yapacağız? Ben burayı daha önce nasıl geçmiştim ya? Hatırlayamıyorum ki. Biz şuradan geldik değil mi?
Huh?
<clears throat> Bir yerde buz falan var, onu mu kıracağız? Ben dedim ya, hakikaten dedim ki orada
Oh.
onu şey sandım.
This place must have been important to the giants.
Böyle kar.
It's like they're testing us. Okay, that looks right.
Yalvarırım bu. Yok ya, tamam. Bunu. Sen bir şey yapma Arteus. <clears throat> Oku yavrum.
Is it the answer?
Freedom. Sure, that works.
Hadi yaz bakalım.
Go ahead.
Sure. Rasa. What you doing?
Üç kere mi? Ne oldu? Yol açtı bize.
Oh, thought maybe there'd be a bridge.
Huh.
Hmm.
Your giants mean to test us further.
Karanlık mağaradan geç. Biz şunu nasıl alacağız? Bize onu yol gösteren var mı? Sonra mı alacağız onu herhalde? Başka yerden alacağız değil mi? Bakın arkada yol var mı? Aynen, bir yeri kıracağız. Oradan alacağız onu. Hadi öyle olsun.
There's a crystal in that torch holder. Should I light it?
Yak. Yok, bu çocukta bir sıkıntı var.
That helps, right? Guess we have to go down and go up.
Gel yavrum.
These passages seem too small for giants. Why do you laugh?
Aynen. Niye gülüyorsun?
Oh, you're serious.
I'm always serious.
Ben hep ciddiyimdir.
I forget. Mom always said you never took an interest in history. Giants are just a race, like elves and Huldrafolk. It doesn't mean they're big.
What of the World Serpent?
Okay, in that case, giant also means big.
Yankıma çok güzel olmamış mı?
But there's only one of them.
Değişik bir insan ya. Bu arada balta nerede abi? Hiç demiyorsunuz. Burada ışık yok mu? Yak yavrum. Vay, tek atış. Arteus iyisin abi. Biz şuradan geldik değil mi? Şuradan altından geçeceğiz ama her zaman arkadaşlar aklınızda olsun, oyun oynarken ters yöne gidin. Yani gidilmeyecek yöne gidin. Kesin orada bir şey vardır. Şunu yak yavrum. Yavrum çocuğum. Şu. Hı, aferin.
Cüfürü aldık. Tamamdır. Paramızı da aldık. Geliyorum. Geç bakalım. Gene mi o şerefsiz ya? Bu sefer yemezler. Aha. Dur dur dur. Dur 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 dur. Odin'in gözleriymiş onlar. Ben öyle bir göz tanımıyorum. Gene mi şundan ya? Allah'tan bu süresiz. Şu ne? Tamam.
How do you know that was there?
Oo! Of abi sen ne yaptın ya? Bak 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 bak. Bak manyak ya. Bildiğin var ya cam şey yapmadı yani. Bu niye kapalı? Biri mi yaşıyor burada? Ne bu duvarda şey yazıyor. B N R. B N R. Oo, burası bizim şey.
Şunu da vur. Şunu da vur. Onları alırız birazdan. Arkadaşlar B yapacağız. N yapacağız. R yapacağız. Biri N. O cepte B, N. Ne haber şeker? B, N, R. Aa, canlandı. Lan vur. Parçalarım seni. Çekil önümden.
Right behind you!
Arkamda mı? Oo, tatlışlar geliyor. Hoppa. Gel gel.
How'd I do?
Adequate.
R, N, R, B var, N var. R'yi bulacağız. Gel yavrum. Şuraya bir taş getireceğiz öncelikle, değil mi? Burada bir şey var mı başka? Burada bir şey yok. Ahlama. Uhlama. Aha da şu. Üçüncü de buymuş. Şu an açmış olmamız gerekiyor diye tahmin ediyorum. Nasıl abi? Anlamadım şimdi. Biri B, biri N, biri R. Tamam. Ben ne yanlış yaptım? Değil mi? B. Şu N. Şu da R. Tamam. Abi tamam. B şurada işte. Şu ne? Tamam. Şu ne? Yok, bir şey yanlış. Bir şey yanlış. Bir dakika. Bir şey yanlış yaptık. R cepte. B yok abi. O zaman ne bu? Şunu B yapacağız. Tamam, geçtik. Gel abi. Sok bakayım kafasına. Ha, sokmadın mı? Tabii ki iş. Cüfür mü aldık yani, ne aldık? Bana para verme ya. Para bir işime yaramıyor.
Şimdi seni bir vuralım be. Abi şunu iyi yaktın ha. Bak tek atış. Şimdi nereden geldik? Bir dakika. Öncelikle şuradan bir inelim. Şu düşürdüğümüz şeyler duruyor mu orada? Duruyor. Oo süper. Şunları bir alalım. Tekrar geri koşalım. Koş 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 koş. Şurada bir yol vardı. Hazır gelmişken şunu alayım. Burada bir şey yok değil mi? Tamam. Ben dedim size arkadaşlar, bu dağın içi o kadar hoş bir bölüm değil. Gıcık yani, biliyoruz da konuşuyoruz. Kötü abi. Yavrum. Dur. Şuradan gittik mi biz? Yok, oradan gitmedik. Tamam. Yukarı gittik. Doğru. Kapıyı açtık. Şurası ne? Tam burası bizim şey. Şurada şu var. Bunu almak için şuna
Boy, another light crystal.
vur vur. Vur. Saçma sapan vurdun ama olsun. Gel. Gel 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 gel, şunu alalım.
Just look at this place. It feels so...
Dead.
I was gonna say ancient, but that works too.
Değil mi? Aynen. Çocuk gel. Ben bu Kratos'un çocuğu niye bazen şey kaptığını anlıyorum ya. Çünkü çocuk kafa basmıyor bazen hakikaten. Yani çocuk abi ya. Ama erkek çocuk işte, kız çocuğu olsa böyle olmaz.
Ah, let's hang on to it.
Ne haber? Burada başka bir şey yok değil mi? Şuna kırılıyor mu? Yok. O zaman gideceğimiz tek bir yol kaldı. O da şurası. Başka da yol yok. Başka bir şey yok değil mi? Hadi gidelim.
Uh, this is a lot of bodies.
Kesinlikle. Korkma çocuğum, ben varım.
Tell me what you see.
Bana ne gördüğünü anlat.
Well, they looked like men, not giants.
Correct. Thieves seeking treasure. See the traps?
Hazine arayan insanlar, tuzakları.
Oh yeah, lucky for us they set them all off.
Be grateful these stay dead.
Bunlar böyle kaldığı için minnettar.
The statue!
Burada kesin bir şeyler olacak.
We made it across!
Dur sakin. Buraya böyle kuru kuru boş bırakmazlar. Sakin dur. Şurada bir kutu var. O var.
Read it.
Sir.
Neyse oku bakalım önce de bir.
Oh, this is Durathror, one of the four stags of the World Tree.
Dünya ağacının dört geyiğinden biri.
He's supposed to watch the entrance to Jotunheim while the giants sleep.
Ve uyurken Jotun'un girişini gözlemesi gerekiyordu. Sence hala orada mıdır?
Think he's still there?
I do
Gerçekten devlerin dağı.
not know.
I do not know. Wow, şeye geldik.
Look here.
Yes, sir. I've seen this language before.
Burası şey değil mi? Pardon, değilmiş. Ne ekledi? Yılanla konuşmak mümkün değil ama Aesir'e karşı sal- saldırgan tutumu su götürmez. O var olduğu müddetçe Tyrion tapınağının yok edilmesi imkansız. Ancak yine onun yüzünden tapınak tümüyle Dokuzlar Gölü'ne battı. Dolayısıyla asıl amacımız olan diğerler arası yolculuğu du- durdurmaya yol açıldı. Aa, kuzgun bekçisi. Bunların asıl amacı burayı mı dol şey yer arasındaki geçişi durdurmak, ne alaka? Yok değil mi yukarıda falan bir şey? Şurada yol var mı? Var değil mi? Tamam, oradan gideceğiz zaten de. Ha, şeyin arkasına geldik, doğru ya. Tamamdır. Hadi bakalım. Şuradan gidelim. Ne haber? Gel vurayım, gel gel. Canlanırsın falan. Bak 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 bak. Vur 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 vur. Aha da geliyorum. Of. Of.
You gotta teach me that one!
Şunu herhalde ileride şey yapacağım değil mi? Hmm. Oradakini buna getirip buna takacağız. Onu açtık.
Now's your chance!
Bunlara şey gerekiyor herhalde ya. Evet, bu bizim kendi kılıcımız gerekli herhalde. Gel. Ah şunu ye bakalım. Bir de üstüne şunu ye. Delirttiniz beni.
Where to now?
The peak is still our goal. We find a way up.
Şunu kıramıyor muyuz? Ama yukarı çıkabiliyoruz. Şunu abi. Burada bir geçiş var. Şimdi there are two ways. Is that same? Şuradan çıkarsak şurada bu herhalde yazıyı mı okuda, okuyacak şunu. Alttan gidersek önce bir alttan gidelim. Zaten buradan gidilmiyor belli. Şunu almak için bu zaten de. Cüfürü. Cürüf ulan cürüf. Sabah oyunun başına beri hep cüfürü cüfürü yanlış diyorum. O zaman yukarıdakine gitmek mantıklı. Çünkü orada kesin bize bir şey okutturacak. Ama bizim gideceğimiz yer şurası herhalde değil mi?
Wow. The highest peak in the realms. Think Mom knew this was the Giant's Mountain?
Dünyadaki en büyük zirve.
No, the request has been more complicated than she could have foreseen.
Öngördüğümden daha karmaşık çıktı. Hadi bakalım. Bunu okumak için mi geldik şimdi buraya?
It's a name, I think. Hræslyr. It means terror.
Herhalde Dehşet anlamına geliyor. Kim ya da ne terör diye adlandırır ki?
What's that?
Ne lan o, dur gitme be.
Weird. There's a candle all tangled up with string and some sort of animal hide. Some kind of lantern?
Sakin ol.
No wick, though.
That is of no use to us. The Bifrost lights our way.
Yolumuzu aydınlat. Aynen.
Hey, what do you think lit these torches? The dead don't need light.
Eyes open.
Şunu aşağı mı atıyoruz? Hah tamam. İnme inme dur. Çık çık çık. İnme tamam. Başka bir şey var mı diye tepede bakıyorum ama. Bifrost şu taşıdığımız şeyin ismi arkadaşlar. Önümüzde. Şunu kaldıracağız.
Ay geldim. Hakikaten geldik. Dağın kalbi.
Whoa. What is all this? Where are we?
A mine. And if this claw reaches the summit, our goal is near.
Mine. Burada kurtlar geliyor diye hatırlıyorum ama.
All right, how do we use it?
Sakin ol dur. Arkadaşlar burada sonlandırıyorum bölümü. Hazırdan kalbin içine gelmişken daha fazla gitmiyorum çünkü burada çok karma karışık hatırladığıma göre diye söylüyorum. Tepeye çıkacağız zaten buradan. Buradan çıkmak için.
Looks like something's supposed to roll on.
O yüzden burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğeni ve yorum yapın. Ben çok hevesli ve güzel oynuyorum. Yani hikayeli kendim de çok merak ediyorum. Bitirmeme rağmen. New Game Plus'tan açtım bu arada. Pek tekrar bilmeyen için söylüyorum. O yüzden üstüme kıyafetin hepsi son level ki böyle olması daha keyifli. Yani sıfırdan başlayıp da bir şey toplamaktansa böyle oynamak daha keyifli gel- geliyor bana nedense. Çünkü zaten tanrıyız abi. Bir daha güçlenmek ne alaka? Zaten en güçlü olmamız lazım mantıken düşününce.
There's gotta be a way to make that claw work.
Evet, çok konuştum. Sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni bölümden buradan devam edeceğim.
The time draws near. You must prepare yourself.